ishq ka rang safed.
Ne diyorsun sen teyze? Ben söylediklerinden bir şey anlamadım. Biz sadece...
Ben her şeyi biliyorum. Parsiya bana her şeyi anlatır. O benimle her şeyi paylaşır. Hiçbir şeyi saklamaz. Beni arkadaşı gibi görür, her zaman dertleşir. O sana gerçekten çok düşkün kızım. İlk zamanlar sessiz kalmayı seçmişti. Sonra seni dilinden düşürmez oldu. Dhaani şöyledir, Dhaani böyledir. Dhaani çok çalışkan biridir. Zor durumdaki insanlara yardımcı olur. Çok cesur biridir. Bu böyle devam eder gider. Senden her zaman övgüyle bahsetmiştir. Sonra bir gün ondan senin için hissettiklerini söylemesini istedim. Tabii bir şey söylemedi. Mahcup bir edayla gülümsedi. <laughs> O zaman anladım ben. Fazla söze gerek yoktu. Nasıl olduğunu tahmin edersin. Hı? <laughs> Çok sonra söyledi bana.
Yok öyle bir şey teyze. Yanlış anlamışsın.
<laughs>
Ben ne olduğunu söyleyeyim. Parsiya ve ben sadece...
Parsiya'nın raporları hazır.
Doktor, her şey yolunda mı?
Doktor bey, oğlum nasıl? Bilinci yeniden ne zaman açılır?
Ben de bunu diyecektim. Raporlar fena değil. Kanamayı da durdurabildik. Dilerseniz size rapordakileri anlatayım.
<laughs> Anlatsan da ben anlamam doktor. Bu benim müstakbel gelinim. Onu anlatın. Eğitimli biridir.
Özetle söylemek istediğim şu. Hasta ilaç tedavisine cevap verdi. Bu yakında komadan çıkabilir demek.
Bu iyi haber doktor.
Evet.
Sağ olun doktor. Şükürler olsun. Parsiya iyileşecek.
Ha evet. Senin gibisi milyonda bir gelir kızım. Parsiya bir an önce sağlığına kavuşsun. Sonra ilk işim sizi evlendirmek olacak. O benimle her şeyi paylaşır. Benden hiçbir şeyi saklamaz. Senin için hissettiklerini söylemesini istedim. Bana bir şey söylemedi. Mahcup bir edayla gülümsedi sadece.
Benim Parsiyam bir an olsun yerinde duramazdı. Bir de şimdi bak, öylece hareketsiz yatıyor.
Tamam teyze. Parsiya'yı biraz yalnız bırakalım. Biz dışarı çıkalım, gel.
Tamam, bırakalım dinlensin.
Otur şöyle.
Tamam.
Sen de dinlen biraz. Yorgun düşmüş olmalısın. Muhtemelen bir şey de yememişsindir. Sana bir şeyler getireyim mi?
Sen bir şey yedin mi?
Ben daha sonra yerim. Teyze, bir şeyi anlamanı istiyorum. Parsiya ve ben...
Dhaani,
Anne?
Parsiya nasıl oldu, daha iyi ya.
Raporları temiz çıktı anne. Ama bilinci hala kapalı. Sabırlı olmak gerek.
Endişelenme canım. Her şey yoluna girecektir.
Dhaani, bu kadın kim?
Bu benim annem.
Ah öyle mi? Yani Parsiya'nın müstakbel kayınvalidesi.
Ne dedi?
Anne.
Evet öyle. Bu doğru. Benim Parsiyam çok şanslı bir çocuk. Şanslı olduğu için Dhaani gibi bir kız buldu.
Komiser, Viplav hakkında bir bilgi var mı? Bu nasıl olabilir? Ha? Bir şeyler biliyor olmalısınız, bir ipucu olmalı.
Sesini yükseltme gelin.
Evet. Sizi anlıyorum. Ama lütfen, herhangi bir bulguya ulaşırsanız o vakit bana da haber verin. Burada bekliyor olacağım. Teşekkür ederim.
Hiçbir haber yok. Sen neden bir şey yapmıyorsun?
Neden bahsediyorsun sen Suşma? Polis bile hakkında bir şey bilmiyorsa ben ne yapabilirim ki? Artık çıkıp gelmesini beklemekten başka çare yok. Elden bir şey gelmiyor.
Hayır baba. O geri dönmeyecek. Neden dönsün ki? Burada çok mu mutlu sanki? Ayrıca yetmezmiş gibi cinayetle suçlanıyor. Baba, Viplav saklanmış olamaz mı?
Neden gidip Dani'ye sormuyoruz? Her ne kadar aksi gibi görünse de o Viplav'ı gölgesi gibi takip eder. Nerede olduğunu iyi bilir, ha?
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Viplav'ı iyi tanıyan biri varsa bu Dani'dir.
Dani, Dani. Yeter artık. Ben bundan sıkıldım. Viplav'ın ona gitmesine izin vermek zorunda kaldım. Şimdi de gidip onu geri getireceğim. O iğrenç mahalleye gidip o uğursuzla konuşmam gerekse de bunu yapacağım. Ne yapıp edip Viplav'ı mutlaka geri getireceğim.
Bu iyi olur Kamini. Belli ki oradaki polisin elinden bir şey gelmiyor, bir şey yapmayacaklar. Emniyet müdürleriyle konuşup herkesi bu işe vermelerini isteyeceğim. Herkesi versinler. Er veya geç onu bulacak, Banaras'a geri getireceğiz.
Parsia'nın annesinin söyledikleri neydi? Parsiya ile aranda bir şey mi var sanıyor? Ha? Peki bu nasıl olur Dani?
Ben de bundan rahatsızım. Gidip ona doğruyu söylemek zorundayım. Parsia'nın bile böyle bir şey düşündüğünü sanmıyorum anne. Bana hiçbir şey söylemedi. Benim de böyle bir düşüncem olmadı. Böyle bir şey düşünemem bile. Belki de Viplav'ın önünde ona kocam dediğim içindir. Parsiya bunu yanlış anlamış olabilir mi? Böyle bir izlenim vermiş olabilir miyim?
Ben ne olduğunu bilmiyorum. Ama ortada bir yanlış anlama olduğu kesin. Hele bir Parsia'nın bilinci açılsın, o her şeyi açıklama getirecektir.
Hayır anne, oraya kadar bekleyemem. Ona doğruyu söylemek zorundayım. Yoksa bu yanlışlığa inanmaya devam eder.
Tamam peki ama sen bu kadar üzülme.
Nasıl üzülmem anne? İlişkilerin adı doğru konmalı, güvene ve sevgiye dayanmalı. Hangisi olursa olsun yanlış anlamalara yer olmamalı. O zaman bile her şey ters gidebiliyor. Neden anne? Neden düzgün bir bağ kuramıyorum ben? Niçin yanlış anlamalara izin veriyorum? Nerede hata yapıyorum?
Hayır Dani, hep aynı şeyi yapıyorsun. Ne zaman bir şey olsa önce kendini suçluyorsun bir tane. Çoğu zaman kontrol bizde değildir kızım. Bazen biz ne yaparsak yapalım kaderin önüne geçemeyiz. Ben bunu hayatım boyunca yaşadım. Seni iyi tanırım, biliyorum. Sen kimseye, hiç kimseye yanlış yapmazsın. Üzme artık kendini. Parsiya iyileştikten sonra da her şey yoluna girecektir.
Parsiye bekle biraz lütfen.
Sen iste, ben bir ömür beklerim. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Tamam söyle. Ne düşünüyorsun? Bana ne söyleyeceksin?
İyi geceler. İyi geceler demek istemiştim. Dhaani dinle.
Evet Parsiye.
Ben sana bir şey söylemek istiyorum da.
Şimdi olmaz Parsiye. Parsiye beni seviyor mu? Bu nasıl olabilir? Bugüne kadar hiçbir şey söylemedi. Ben de öyle bir şey hissetmedim. Parsiye hakkımda nasıl öyle düşünebilir ki? Parsiye. Bu yanlış anlaşılmayı gidermem gerek Parsiye. Parsiye uyan. Sorularıma cevap vermek zorundasın. Annene ne söyledin sen? Parsiye, ben seni arkadaş gibi görüyorum. Hepsi bu. Bunu annene de söylemelisin. Ben öyle duygular beslemiyorum. Viplav dışında kimseye o gözle bakamam ben. Onu çok seviyorum. Tanrım ne dedim ben? Viplav'ı hala unutmamış gibiyim. Neler oluyor bana?
ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed.
Dhaani abla,
Evet.
teyze mahalleye gitmek istediğini söyledi. Parsiya'nın evini görmek istiyor. Ben onu oraya götüreyim.
Hayır sen dur. Bunu ben yaparım. Onu eve ben götürürüm. Sen Parsiya'nın yanında kal.
Marathi lehçesi biliyor musun? Ben çok iyi bilirim. Bu arada yemeklerin çok güzel. Hepsi enfes olmuş. Neyin var? Ne düşünüyorsun?
Aa hiç.
Parsiya için endişeleniyorsun. Değil mi? Bak, Parsiya yakında iyileşmiş olacak kızım. Evine dönecek. Ben artık oğlum için endişe etmiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü o geri döndüğünde sen burada olacaksın.
Parsiya azimlidir, kolay kolay pes etmez. Bir şeyi kafasına koyduğunda asla geri adım atmaz. Aa, buna bir şey diyorlardı. Neydi o? Neydi? Heh, inançlıdır. İnandığı yoldan dönmez. Yakında seninle evlenip bir yuva kuracak. Daha ne isterim ki ben?
Teyze, sana bunu düşündüren ne bilmiyorum ama doğrusunu istersen Parsiya ve ben...
Aa, dur dur. Aklımdan çıkmış, sana zahmet cüzdanımı getirir misin?
Ne?
Cüzdanım diyorum, çantamın içinde. Bana getirir misin?
Tamam getireyim.
Nasıl da unuttum. Yaşlılık işte.
Bunu mu?
Evet, o. Demin ne diyordun sen kızım?
Diyordum ki teyze, Parsiya ve ben...
Ha, bana su verir misin? Dilim damağım kurudu.
Tamam getireyim. İlaçlar ne için? Sağlığın yerinde değil mi?
Evet, ben iyiyim. Depresyon için alıyorum sadece. Bu da çok normal değil mi? Parsiya için çok endişeleniyorum. Geleceğiyle ilgili kaygılarım var. Doktor bana hiçbir şeyi kafama takmamamı söyledi. Üzülmemeliymişim.
Tansiyonun çok mu yüksek gerçekten?
Ah işte. Ama ilaçlarla kontrol edebiliyorum. Bana söyleyeceğin şey neydi?
Yok bir şey, önemli değil, önemli değil. Parsiya iyileştiği zaman ona her şeyi söyler. Oraya kadar sessiz kalmak en iyisi. Annesi hayli yorgun görünüyor. Sağlık sorunları da var.
Aa, canım, bana Parsiya'nın odasını göster. Biraz uzansam iyi olur.
Tamam, hemen teyze.
Ve de yemek için çok teşekkür ederim.
Tamam.
Hadi.
Ne yapıyorsun burada?
Aklını mı kaçırdın sen, ha? Mumbai'yi hemen terk etmeni söylemiştim. Burada kalman ikimiz için de büyük tehlike. Hemen buradan git hadi.
Önce beni dinlemen gerek Kamini.
Çeneni kapat. Sadece şunu söyle. Parsiye'ye saldırdığını gören oldu mu?
Bak hele. Yeteneklerimden şüphe ediyorsun artık, öyle mi? Ben işimi bilen biriyim. Geride en ufak bir iz bırakmam.
Tamam yeter. Bunu defalarca söyledim değil mi? Beni görmeye gelme. Niçin bugün buradasın sen ha? Bak, benimle açık konuş. Kocamın kayboluşuyla bir ilgin var mı? Bunda parmağın var mı?
Eğer bu işin arkasındaki sensen bunu çok ağır ödetirim Tripurari. Sana hayatı zindan ederim ona göre.
Kalan ömrünü hapiste geçirirsin. Ölene kadar orada çürürsün.
Bizi aptal yerine koymaya kalkma sakın.
Ellerini yakamdan çek önce. İyi. Niyetim Viplav'ın canını yakmak, zarar vermek olsa bunu uzun zaman önce Banaras'tayken yapmış olurdum zaten. Ama ben akıllı bir adamım. Doğru yanlış nedir bilirim.
Tripurari, bundan sonra gözüm her vakit üstünde olacak. Ayağını denk almaya bak.
Ne sen ne de polis hiçbir şey bilmiyor. Ama Viplav'ı birileri kaçırdıysa bu er ya da geç ortaya çıkacaktır, tamam mı?
Ben Dani'yi görmeye gidiyorum. Belki o bir şey biliyordur. Biliyorsa eğer bunu ben de öğrenmek zorundayım.
Dhaani bir şey biliyor mu emin değilim ama bunda mutlaka bir iş var.
Neyin var Vida? Neden bu kadar üzgünsün?
Daha neler yaşamak zorundayım Tanrı bilir. Önce canavar amca ortadan kayboldu. Sonra Parsiya amca başından yaralandı.
Parşiya amca hastaneden eve dönmedi mi yani?
Hayır, başındaki yaralanmanın ciddi olduğunu söylediler.
Bu tarafta.
Tamam hadi.
Onu bana ver teyze, ben taşırım. Burası Parsiya'nın odası.
Burası mı?
Anne! Anne!
Buyurun. İçeri gelin, hadi.
Anne!
Vida canım, nereye böyle? Gel, çikolata ister misin?
Evet, isterim.
Hadi o zaman gidip çikolata alalım.
Gel teyze. Burada uzanabilirsin. Sen şimdi biraz dinlen.
Tamam.
Bir şeye ihtiyacın olursa bana haber verirsin.
Ay.
Sabah görüşürüz, olur mu?
Ah, ah, sağ ol canım.
Dinlenmene bak sen.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.